Sevgili dostlar, yine bir bant yayınla huzurunuzdayım. Bugün yirmi iki Ağustos ve günlerden Cuma. İnşallah pazar günü yapacağımız canlı yayından önce işte haftada bir gün böyle de hafta içi sizlerle bant yayınla birlikte olmaya çalışıyoruz. Takip edenler, kanalımıza abone olanlar bunu zaten çok iyi biliyorlar. Bugün de inşallah size birbirinden kıymetli iki kıymetli, çok güzel iki insanı anlatmaya çalışacağım. Onunla, onlarla nasıl tanıştık, bu tanışıklık sırasında neler yaşadık, onları size anlatmaya, aktarmaya çalışacağım ve e, ikisi de hayatta değil, ikisi için de e, dua talep edeceğim. Cenab-ı Allah inşallah onların mekanlarını, kabirlerini pürnur eylesin, mekanlarını cennet eylesin diye hep birlikte dua edeceğiz. Amin diyeceğiz inşallah. E, her zaman olduğu gibi yine programlarımıza e, böyle hatırlatmalarla başlıyoruz. Aslında ben ümidimi iyice kaybetmeye başladım. Nasıl ümidimi kaybetmeye başladım? Ne kadar hatırlatırsak hatırlatalım. Yine her zaman olduğu gibi olması gerektiği kadar oluyor. Ötesine geçmiyor. Demek ki nasibimiz bu kadarmış. E, abone sayımız sekiz binlere birazcık aştı ama e, bir YouTube kanalı için yeterli mi? Elbette ki yeterli değil ama şöyle düşünün. E, şu anda ben bir sohbet programı gerçekleştiriyor olsaydım canlı canlı bir salonun içerisine on bin, on beş bin, yirmi bin, işte otuz beş otuz altı bin izlenmiş video var. otuz altı bin kişiyi doldurup sohbet edebilir miydik? Asla böyle bir şey mümkün değil. Onun için bu teknoloji inanılmaz bir nimet bizim için. İstifade etmek, değerlendirmek lazım. Onu yapmaya çalışıyoruz. Bizi izlerken hala abone olmamış sevgili dostlarımız varsa, eğer abone olmak arzu ederlerse lütfen abone olsunlar. Abonelikle beraber oradaki zil butonunu da çalar pozisyonuna getirirlerse, titreşim pozisyonuna getirirlerse o bildirimleri aç anlamına geliyor. Ben yayın yaptıkça veya video yayınladıkça inşallah size bununla alakalı bildirimler gelecek. E, yayına katılabilirsiniz ya da e, izleyebilirsiniz inşallah. Onun dışında maddi katkıda bulunmak isteyenler varsa artık bunu da bir sonraki videoda artık anonsu keseceğim. Çünkü dediğim gibi ne dersem diyeyim ötesine geçmiyor. Maddi katkı bizim için son derece önemli. Özellikle benim için, yayıncılık yapmaya çalışan insanlar için. Patreon hesabımıza e, katılabilirsiniz. Patreon nokta com slash kesme işareti Gürkan Vural dokuz yüz altmış yedi benim Patreon hesabım. Açıklamalar kısmında, description kısmında bunları göreceksiniz. Katıl butonu var YouTube'da. Katıl butonuna tıklarsanız oradan karşınıza ne kadarlık bir üyelik yapmak isterseniz orada cüzi rakamlar da var. Onlardan üyelik seçmek isterseniz üye olabilirsiniz. Daha önce Patreon hesabıma e, abone olmuş ya da katıl butonuyla üye olmuş iptaller var. Tabii ki en doğal hakları, ben bir şey demiyorum. E, istediğiniz zaman iptal edebilirsiniz. Onu da duyurmuş olayım buradan. Onun dışında bu yayın sırasında eğer maddi katkıda bulunmak isterseniz teşekkür butonu var. E, thanks butonu. Orada da thanks butonundan sonra bir takım rakamlar açılıyor. Onlardan bir tanesini seçerek isterseniz öyle bir maddi katkıda da bulunup bizlere destek olabilirsiniz. Evet, gelelim bugün sizlere bahsedeceğim iki kıymetli insana. Bunlardan bir tanesi Çorum doğumlu, bin dokuz yüz elli doğumlu. Yaşı bana daha yakın. Burada şunu anlatmaya çalışacağım. E, ikinci anlatacağım isim son derece kıymetli bir isim. Türk sinemasının bir devi, Yeşilçam'ın bir duayeni. Yeşilçam'da jön devrini neredeyse bitirmiş olan adam. Çünkü hani yakışıklı jön dönemi olmuş Yeşilçam'da ama o yaşı, yakışıklı jön döneminden sonra bir tane adam çıkıyor. Bir jön değil ama öyle bir karakter oyuncusu, öyle bir oyunculuk performans sergiliyor ki bütün başrolleri kapıyor. O dönemde tam yüz seksen iki tane Yeşilçam filmine imza atıyor. Onun dışında diziler son dönemde yaptığı, senaryolar vesaire kendisine ait kaleme aldı. O çok kıymetli isimden bahsedeceğim. Onun da aramızdaki yaş farkı inanılmaz. bin dokuz yüz otuz dokuz doğumlu. Yani bin dokuz yüz otuz dokuz doğumlu, ben altmış yedi doğumluyum. Aradaki yirmi sekiz yaş fark var ve biz dost oluyorsunuz, arkadaş oluyorsunuz, birlikte yol yürüyorsunuz, seyahatler yapıyorsunuz, projeler yapıyorsunuz. İşte şimdi ilk bahsettiğim isim bin dokuz yüz elli Çorum doğumlu sevgili Nihat Nikerel. yirmi yedi Eylül iki bin dokuz tarihinde e, Barbaros Bulvarı'nda e, biliyorsunuz bir darphane diye bir yer vardı. Darphanenin hemen karşı tarafında, yani sokağın öbür tarafındaydı evi. Tam mahallesini hatırlamıyorum oranın. <clears throat> Çok özür diliyorum. Orada bir haber geldi bize. E, Nihat Nikerel evinde e, bulunmuş, ölü bulunmuş diye. Biz evinin önüne hemen koşturduk gittik. Daha cenazeye müdahale edilmemişti. E, kapısının önünde e, evladının dışarı çıkmasıyla onunla kucaklaştık. E, sevgili Bulut Aras'la gitmiştim tahmin ediyorum. Öyle hatırlıyorum şimdi. E, Nihat abi evinde ölü bulundu. Gencecik bir yaşta, tam benim yaşlardaydı vefat ettiğinde, bir kalp krizi neticesinde. Daha önce de evine çok gittiğim için evi tam bir müze gibiydi zaten. E, bütün o güne kadar e, nereden ne almışsa onların hepsini e, evinin bir köşesinde sergileyen, duvarlarını çerçeveleriyle süslemiş, posterler, afişler, plaketler, sertifikalar, her ne varsa böyle ne duvarında santimetreye bir şey koyacak bir yer, ne sehpalarının, masaların üzerinde böyle bir şey koyacak bir yer kalmamış. İnanılmaz kalabalık aslında bir evin içerisinde. Çünkü çok değer verirdi o. Yani birisinin kendisine takdim ettiği, verdiği herhangi bir şeyi saklama konusunda inanılmaz hassastı. Onun için o kadar değerliydi ki hatta bizim ödül törenlerimizde e, daha önce ödül almadığı ödül törenlerimizde kendisine ödül takdim etmediğimiz ya da plaket takdim etmediğimiz o plaketlerle alakalı onları görür, gıpta eder. Gürkan'cığım bunlardan istiyorum ben mutlaka. O kadar kıymetli ki bunlar. En azından bende olsun, evimde sergileyeyim diye kendisinin katılmadığı ödül törenlerindeki ödülleri bile talep eden bir adamdı Nihat Nikerel.
O da birçok prodüksiyona imza atmış ama Süper Baba dizisinde Arap Kadri'ydi değil mi? Evet, Arap Kadri rolüyle e, insanlar e, tanımışlar, daha çok bir öne çıkmış ama hepinizin Kurtlar Vadisi dizisindeki Seyfo Dayı'yı hatırlamamanız mümkün değil. E, Nihat Nikerel çok yönlü bir kişilik. Yani yetmişli yılların sonuna doğru yurt dışına çıkmış, Fransa'da eğitim almaya çalışmış. Aslında Endüstri Meslek Lisesi Torna Tesviye bölümünde okumuş ama daha sonra e, Türkiye'deki özel bir üniversitede de eğitim almış. Hatta orada öğretim görevliliği de yapmış. Yani çocuklara herhalde senaryo, yapım konusunda bilgiler veren bir kimliği, kişiliği de var. Fransa'da aldığı eğitimle gelmiş, Türkiye'de yönetmenlikler yapmış, yapım şirketi kurmuş ama bir şiir aşığı, şiir dostu bir adam. Bir sürü kitap, bir sürü derken on on iki tane kitabı var. O kitaplardan bir tanesi de benim şirketimden yayımlandı. Eğer internete Nihat Nikerel Aralıktı, Aralıktan sonra kesim işareti koyup tığ yazarsanız Aralıktı, o kitabın kapağına ulaşırsınız. İnanılmaz hassas, hani pimpirik denilecek derecede hassasiyeti olan bir adamdı. O kitap kapağını hazırlamak için sevgili Murat dizaynımızı yapmıştı o zaman. Ne kadar uğraşmıştı, kaç sefer geri gitmiş. Rengi bir ton açın, rengi bir ton çoğaltın. Kaset kapağı, şey, kitap kapağında kendi fotoğrafı var, bir yüz fotoğrafı var. Hafif profilden öyle hatırlıyorum. Tebessüm ettiği, güldüğü, zaten birçok fotoğrafında çok gülen yüzünü görürdünüz onun. İşte bu Nihat Nikerel, Altunizade'de büyüğümüzün farklı kimselerle, kesimlerle yaptığı sohbet programlarından bir tanesine katılmış. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nda da bir bayramlaşma organizasyonu yapmıştık. Bizzat büyüğümüz katılmıştı o organizasyona. Orada da kendisi katılıp e, tanışmış, e, sohbetini dinlemiş. Bana hep şöyle söylerdi. Ya çok farklı hissediyorum o zatın yanında. Yani o kadar farklı hissediyorum ki, e, yani böyle bir din adamını dinliyor gibi değil, bir, bir ahbabı dinliyor gibi, bir, bir amcamı, bir, bir büyük babamı, bir, bir kardeşimi dinliyor gibi dinliyorum. Yani böyle çok yakın hissediyorum kendimi. Yani anlattığı şeyler bana o kadar yakın geliyor ki. Benim dinle ve diyanetle çok alakam yok aslında ama yani kalbimdeki iman mı bilmiyorum yani derdi. Yani böyle beni çok yakın hissettiriyor kendine diye. İşte o da beyefendi lakabıyla, yani daha doğrusu sıfatıyla kullanırdı. Fethullah Beyefendi, Fethullah Beyefendi diye. Ve Nihat Nikerel ağabeyimiz bizim bu yazdığı kitapların arasında epey önemli kitaplar var. Ee, e, isimlerini ben yalan isimlere bir bakar mısınız? Kitap kapaklarının isimlerini bizzat kendisi seçiyor. Kitabın isimlerini kendisi seçiyor. Yan, Yalansız Yalnızlığım, Ay Zamanı, Aralık'tı benim şirketimden çıkan kitap. Eksik Pazartesi, Islak İzler. Bunlardan bazıları, kitaplarından bazıları. Ee, şimdi içine baktığınız zaman edebi değeri var mıydı, yok muydu? Edebiyatçılar değerlendirsin. Ben de bir edebiyat, edebiyatçı demeyeyim de edebiyat eğitim almış birisi olarak kitapla ilgili bir şeyler söyleyebilirim ama haddime değil o kitapları değerlendirmek.
Ama nasip oldu. İşte bir tanesini kendi şirketimizden basma imkanı bulmuştuk. Çok memnun olmuştu. Çünkü bazı yapımcılara, daha doğrusu e, yayın şirketlerine onu götürmüş, basmamışlar o zaman. Biz basalım dedik. O zaten dedi ki yani bunun satılması ve geliriyle alakalı hiçbir beklentim yok. Gelirini istediğiniz yere aktarabiliriz eğer satılırsa. Ama ben sadece dostlarıma armağan edebileceğim kadar bana verseniz yeterli demişti. Ve öyle, böylelikle öyle bir kitabı basmıştık biz. Nihat Nikerel abi <clears throat> sol tandanslı, daha doğrusu kendini solcu diye tanımlayan, sosyal demokrat diye tanımlayan bir kişiydi. C H P üyeliği vardı. Beşiktaşlılığıyla inanılmaz gurur duyan bir adamdı. Beşiktaş Kongre üyeliği var mıydı? Sanki öyle bir şey de hatırlıyorum. Eğer internetten search edilirse, bakılırsa e, o da bulunur. E, Nihat abinin böyle bir yanı var. Yani C H P'li, e, işte Beşiktaş Kongre üyesi, Fransa'da eğitim almış, e, yazarlık yapmış, yönetmenlik yapmış, yapım şirketi kurmuş, prodüksiyonlar yapmış ama oyunculuğuyla da insanların kalbinde hakikaten taht kurmuş bir adam. Coşkun Kolejlerinden bir gün beni aradılar. O zaman Çamlıca Coşkun Koleji'nden idareci olan arkadaşımız beni aradı. Benim çocuklarım da orada okudular. İki kızım da. Ee, beni aradılar. Bana dediler ki ya biz ayda bir zannediyorum Ufuk Turu diye bir şey yapıyoruz. Öğrencilerimize böyle e, başarılı olmuş güzel insanları huzurlarına getirip soru cevap onlarla muhabbet ettiriyoruz. Kim olabilir? Ben de dedim ki işte o günlerde bir projemiz vardı. E, Nihat Nikerel olabilir dedim. Nihat Nikerel olabilir deyince bana dediler ki e, ya Nihat Nikerel işte kimdi? Hani böyle ismini birdenbire hatırlayamıyor insanlar. Ben daha Kurtlar Vadisi'ndeki Seyfo dayı deyince e, o görüştüğümüz arkadaş bana ya şimdi orada mafya, hani böyle bir mafyayı çocukların huzuruna çıkarmasak mı falan. Dedim ya abi sen ne diyorsun <laughs> yani o o oyuncu yani oradaki karakter o, bir sonraki e, dizide ya da bir başka şeyde e, dünyanın en tatlı babası ya da çok hayırsever bir iş adamı olarak karşınıza çıkabilir. Yani o rolüyle tanımayacak ki insanlar sorgulayacaklar. Belki o rolü bile sorgulayabilirler ne hissettiniz diye. Tamam dediler. Tam da bir macera oldu o bizim için. Biz, ben tabii Nihat abiyle buluştum bir yerde. Arabamla aldım. Coşkun Koleji'nin önüne geldik o zaman. Çamlıca'daki bir demir kapı var dışarıda. Bir bekçi kulübesi gibi bir şey vardı hemen kapının girişinde. Oradaki e, görevli arkadaş geldi hemen buyurun dedi. Dedi ki biz işte Ufuk Turu için gelmiştik. Nihat Nikerel arabadaki, içeri gireceğiz. Hemen e, en üst bina, biliyorsunuz villa villaydı Coşkun, bilenler iyi bilir. En üst binada da yönetim var. Yani orada e, müdür beylerin odası falan. Onun önünde de araba girecek kadar bir boşluk var. Ben hemen şuraya çekebilirim arabayı dedim falan. İçeriye arabayla giriş yasak. Arabayı dışarıda uygun bir yere park edin sonra gelin bizimle görüşmeye dedi. Ya nasıl şimdi arabayı nereye park edeceğiz? Orada park yeri de yok yani. Çok uzak bir yere park edeceksin, yürüyeceksin. İçeride sanatçı var. Diyorum ki ya Nihat Nikerel'le söyleşiye geldik yani bir içeriye girebilir miyiz ya da müdür beye bir haber verebilir misiniz? Ya beyefendi içeriye haber vermemize gerek yok. Arabayla içeriye kimse almıyoruz. Dışarıya park edin arabayı. İşte falan. Halbuki biliyorum park edilebiliyor. Aşağıda bir yere de park edilebilir falan.
Aman Nihat abi bir celallendi, bir bağırdı. <laughs> Hiç beklemiyordum yani, benim üzerimden eğilip böyle adama doğru. Sen kiminle konuştuğunu bilmiyorsun, sen abini bile tanımıyorsun, bilmem ne. Açsana kapıyı ya da arasana müdürünü diye bir hiddetlendi. Anam, güvenlik görevlisi şok oldu böyle yani, hiç öyle bir tepki beklemiyordu. Hemen gitti aradı içeriği, kapıyı açtılar ve girdik içeriye. Park ettik arabayı oraya. Neyse gittik çocuklarla muhteşem bir söyleşi. Şöyle bir şey söylemişti. Onun evinin bulunduğu yerde de bir özel kolej vardı. Ata Koleji diye hatırlıyorum ama belki ismi farklı olabilir. O çocukların oralardan gelip giderken, okuldan gelip giderken onlara bakar bakar böyle heyecanlanırmış o gençliği, o nesli gördükçe. O okulun içerisinde o çocuklarla söyleşi yapmaktan o kadar mutlu oldu ki onlara o gün çok iyi hatırlıyorum. Ne kadar şanslısınız dedi ya. Bu kadar asude, bu kadar güzel öğretmenlerinizle, bu kadar asude, bu kadar güzel bir okulun içerisinde muhteşem bir eğitim alıyorsunuz. Bakın böyle işte mesleğinde uzmanlaşmış bir takım insanları sizlerin huzurunuza getiriyorlar, size ufuk açıyorlar. Bizim zamanımızda biz böyle imkanlarla büyümedik. Tırmaladık, şöyle oldu, böyle oldu hikayesini anlattı biraz çocuklara. Gözlerinin içi ışıl ışıl o çocuklarla beraber olmakla. Sonra dedi ki ya ne güzel bir iş yapıyorsunuz. Yani bu eğitimcilik meselesine bu kadar ehemmiyet vermeniz, eğilmeniz muhteşem bir şey ya. Ya ben bu anlamda çok takdir ediyorum bu hocayı filan diye hocamıza o zaman atıflar yapmıştı. Yani hiç unutmuyorum. Nihat abi, canım Nihat abi. İşte o Nihat abiyle Okulum diye bir film. Şimdi diğer sanatçımız da bahsedeceğim bugün sanatçımız da aynı filmde oynadı. Okulum diye bir film yaptık biz. O film çok bilinen bir film değil. Niye? Kısa metrajlı bir filmdi. Yani yirmi dakika mı yirmi iki dakika mı? Sevgili Gökhan Yorgancıgil eğer beni dinlerse o tam e, dakikasını e, yorumlar kısmına yazar. Oradan okursunuz inşallah. Çünkü hem senaryosunu o yazmıştı hem de yönetmenliğini o yaptı. E, Gökhan Yorgancıgil Köpekler Adası diye Halit Refiğ ile yaptığımız filmimizin de asistanıydı. Yani yönetmen asistanıydı. Burada da normal yine otuz beş milimetre, yani normal bu fotoğraf şeridi gibi şeritleri olan makine ile çekilmişti o filmde. Yani bir dijital e, video çekimi değil, bayağı sinema filmi gibi çekmiştik onu da. O filmde sevgili Bulut Aras oynamıştı e, e, öğretmen rolünde. Bulut Aras'ın eşi Nur Gürkan idi. Çok iyi hatırlıyorum. Yılmaz Köksal, bugün bahsedeceğim o değerli kıymet. Allah gani gani rahmet etsin. O dizideki e, komiser rolündeydi. Yani emniyetçi rolündeydi. Ve e, Nihat Nikerel dizideki sokaklarda büyüyen, daha sonra öğretmenin sahip çıkıp çok iyi bir mevkiye geldiği, yani eğitimle, okulla çok iyi bir eğitim mevkiye geldiği e, o çocuğun babası rolündeydi Nihat Nikerel. Biraz eli maşalı, sert bir babaydı, yani böyle çocuğunu hırpalayan bir babaydı. Biraz e, vurdum duymaz bir babaydı oradaki rolü. Ve Yosi Mizrahi, Yosi de e, o çocuğun büyüklük halini, yani büyüdükten sonra e, halini oynamıştı. Bu, bu, bu film de e, Biliyorsunuz Gölcük İzmit depreminde korkunç bir yıkım oldu. Yuvacık'taki kolej de yıkıldı ve depremde hayatını kaybeden öğretmeninin ardından öğretmenine yazdığı bir şiir, bir lise iki talebesinin ve ödül aldığı, belki dereceye girdiği bir şiirdi. O şiiri alıp o şiirdeki anlatılan e, kelimeler üzerinden bir hikaye tasarlayıp e, tamamen kurgu ama orada şiirde bahsedilen öğretmenlik ruhu ya da öğretmeniyle alakalı bir hikayeye dönüştürüp daha sonra onu senaryolaştırıp bir sinema filmi yapmıştık. Bu sinema filmini de e, bizim bir ödül törenimizin başlangıcında bir gala gösterimi gibi orada da göstermiştik. E, çok keyifli, çok güzel bir film olmuştu. Ee, orada işte hem Yılmaz Köksal hem de Nihat Nikerel vazife almıştı. Her yaptığınız profesyonel proje aslında bu tarz insanlarla hem yakınlaşmanızı hem daha yakından tanımanızı, ilişkilerinizi çok kuvvetlendiren şeyler. Yani tanıştığınız ve beraber olduğunuz insanların kendi profesyonel meslek dalları ile ilgili birlikte bir proje üretip proje hayata geçirme imkanı bulabilirseniz bu ilişkilerinizin ilerlemesi anlamında muhteşem gelişmeler koyuyor önünüze. Hem yakından tanıyorsunuz, hassasiyetlerini öğreniyorsunuz vesaire vesaire. Samimiyetinizi birkaç kat artırıyor. Hani bir insanı tanımak için beraber ya yol yürüyün, işte ya hapis yatın ya iş yapın <laughs> falan derler. Hapis yatırmasın Allah da ama beraber iş yaptırma imkanı lütfetsin ki insanlarla daha iyi ilişkiler içerisinde olalım. İşte Nihat Nikerel bahsettiğim insan. Bugün sizlere bahsettim. Yılmaz Köksal aynı filmde rol almış insan. Biz Yılmaz abiyle tanıştıktan sonra birlikte Türkmenistan'a bir seyahat yaptık. O Türkmenistan seyahatinde tiyatro oyuncusu Gafur Uzuner de vardı, Neslihan Yargıcı da vardı, Selda Alkor yine Yeşilçam'ın çok önemli isimlerinden bir isim de vardı ve Türkmenistan'a bir ziyarette bulunduk. Orada birkaç şehrini gezdik Türkmenistan'ın ve döndük. Döndükten sonra da çok keyifli büyük buluşmalarda o insanlar gittikleri yerlerdeki hem okulları hem de orada gördükleri tabloları salonlarda, büyük salonlarda kürsüye gelip anlattılar. Müthiş istifadeli toplantılar oldu. Yine bizim vakıfta, büyük salonumuzda böyle her hafta farklı insanları davet ederek otuz kişiyle yaptığımız bir sohbet. Bu hocamızın Altunizade'de yaptığı sohbetler gibi biz de vakıfta kendi aramızda böyle bir tür sohbetler yapıyoruz. İşte bu tür sohbetlerin bir tanesinde sevgili Yılmaz Köksal etrafına bakıp, önce orada bir şey izledik, atlamayayım onu. E, Türkmenistan'da işte okulları falan, eğitimlerimizi falan da işin içerisine alan ama bütün Türk coğrafyasındaki, Orta Asya'daki o ülkelerde yapılan eğitim faaliyetlerini anlatan müthiş bir video izledik. O videoyu izledikten sonra da insanlara kanaatlerini soruyoruz. Herkes bir şeyler anlatıyor, bir şeyler anlatıyor. Sıra Yılmaz Köksal'a geldi. Yılmaz Köksal düşündü, düşündü. Dedi ki ya o filmdeki atları gördünüz mü dedi ya. Ben gittiğimde de görmüştüm dedi.
Nasıl atlar bunlar dedi ya. Ne binilir onlara dedi ya. Bunlar tam film çekilecek atlar falan. <laughs> Eğitim, okul vesaire vesaire şeyler izliyorsunuz. Ama o gözü takılmış, hani insanın profesyonel hayatı neyse, zihninde ilgi duyduğu, görmeyi arzu ettiği şey neyse bakışları ve pozitif bakış diyoruz. Yakaladığı şey onlar oluyor. Hatırlayın yani kurban mevsiminde hani kurban toplanırdı, deri toplanırdı. Yürüyen her şeyi deri olarak görür insanlar. Onun gibi Yılmaz abi de orada o devasa eğitim faaliyetlerinin anlatıldığı video ile ilgili yorumlarını söylerken hiç unutmuyorum. Ne atlar yahu diye o aman Allah'ım böyle bozkırlarda koşan atların görüntülerini görünce böyle muhteşem böyle tablo o atları öne çıkarmıştı. O gün orada bakıp böyle etrafına dedi ki ya Gürkan sana bir şey söyleyeceğim dedi yahu. Ne kadar farklı böyle farklı farklı meslekten farklı farklı insanları bir araya getiriyorsunuz. Müthiş bir güç bu yani çok çok pozitif manada kullanılabilecek bir güç bu. Bizi bir araya getirsenize dedi yahu. Ben de anlamadım kimi dedim abi. Ya dedi bu çok kopuğuz biz dedi. Yani ne sinema dünyası dedi böyle bir bir arada, ne müzik ne bilmem tiyatro. Yani bizim bizi bir araya getirsenize dedi. Bizi getirseniz getirseniz, yapsanız yapsanız siz yaparsınız bunu dedi yahu. Bizi bir araya getirin filan dedi. İşte çeyrek asrı aşan gurur tablosu ödül töreni diye ihdas ettiğimiz, ortaya koyduğumuz, Kültür Bakanlığı'nın da işin içerisine girdiği o müthiş ödül töreninin fikir babasıdır Yılmaz Köksal. O gün o sohbette, o toplantıda söylemiştir. Yapsanız yapsanız bunu siz yaparsınız, bizi bir araya getirsenize dediği cümlenin ardından çeyrek asrı aşan gurur tablosu. Onun da kriterini belirlerken nasıl bir şey yaparsak bütün bu insanları bir araya toparlarız diye arkadaşlarımızla görüştüğümüzde bir kriter koyduk. Ve şöyle bir cümle o zaman söylemiştim. Onu da e, davetiyenin üzerine, müthiş tabii onu anlatacağım. Pazar günü canlı yayında o ödül töreni nasıl tasarlandığı, davetiyesi, gönderilmesi, karşı çıkanlar, gelmeyenler, reddedenler, insanlar gelmesin diye müthiş bir uğraşın içerisine girenler, altyazılar, ta askeriyenin en üst rütbelerini yaptığı aç, onların hepsini pazar günü canlı yayında sizlerle paylaşacağım inşallah. Biliyorsunuz pazar günleri saat Amerika saatiyle on bir buçukta, Türkiye saatiyle akşam altı buçukta bir canlı yayın yapıyoruz. İşte bu haftaki canlı yayınımızın konuğu bu özel e, sanat dünyasıyla bir araya geldiğimiz ödül gecesi olacak. Çeyrek asrı aşan gurur tablosu. Onlarla ağladık, onlarla güldük, şimdi onları alkışlayacağız sloganıyla davetiyelerini gönderdiğimiz bu özel geceyi anlatacağım. İşte o özel gecenin fikir mimarıdır, fikir babasıdır sevgili Yılmaz Köksal. Yılmaz Köksal bin dokuz yüz otuz dokuz, yirmi iki, yirmi iki Ekim iki bin on beşte Yani bu e, katliam yaşanmadan, on beş Temmuz'u katliam yaşanmadan yaklaşık bir yıl önce vefat etmiş. Allah'a çok şükür o menfur günü görmemiş. Osmaniye doğumluymuş kendisi. E, Yılmaz Köksal'ın e, şeyi bahsetmiştim Nihat abi. Nihat abi de e, Çorum doğumludur. Evet, bu iki sanatçı ve e, bu organizasyonun ortaya çıkış fikrinden sonra büyüğümüzü ziyaret etmiştim. Ben anlattım, efendim dedim, böyle böyle bir fikir çıktı, böyle böyle bir şey yapacağız. O zaman şöyle bir şey söyledi, dedi ki, hele bir sanatçının ağzından böyle bir şeyin çıkmasından çok mutlu oldu. E, dedi ki hüsnü zanlarını e, boşa çıkarmayalım o insanların. İnşallah dedikleri gibi olmaya çalışalım, dedikleri gibi olalım. Böyle birbiriyle bir araya gelemeyecek ne kadar insan varsa formüller bulun, yollar bulun, bir araya getirin onları inşallah. Getirelim dedi yani. Vefa bizim tepemizin yamaçlarının çiçeğidir. Ee, kurutmamak lazım, soldurmamak lazım o çiçekleri dedi. Vefa bizim tepenin yamaçlarının çiçeği, çiçeğidir. Soldurmamak lazım, kurutmamak lazım o çiçeği. Vefa gösterelim, yapalım böyle bir şey dedi. Hatta dedi ki ya bir takım firmalarla irtibata geçseniz, o firmalar, büyük markalar, gitseniz çok özel bir gece olur bu. Ee, onlar için çok özel hediyeler hazırlamaya çalışsanız, sponsorluk yaparlar onlar, gönüllü verirler dedi. Falana gidin, falana gidin. Anlatacağım yarın hangi firmalar bu işe gönüllü oldu ve ne ödüller, ne hediyeler verildi ve sanatçılarımız o geceden sonra neler söylediler, neler yaşadılar. Bu pazar onları hep birlikte konuşacağız inşallah. Abonelik bizim için önemli. Bakacağım, hala on bin aboneye geçememişsem bu kanalla ilgili düşündüğüm bazı şeyler var. Acaba başka bir projeye mi atlasam diye bir takım düşüncelerim oluşmaya başladı. Sizlerin ilgisini, desteğini bekliyorum sevgili dostlarım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Pazar günü canlı yayında görüşmek üzere. Amerika saati on bir buçuk, Türkiye saati altı buçuk. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.